Yemyeşil yaprakları gökyüzüne uzanan kocaman bir meşe ağacının kovuğunda Tırmık adında bir sincap yaşarmış. Tırmık çok akıllı ve çalışkan bir sincaptı ama aynı zamanda biraz da tutumluydu diyelim. Fındık, ceviz, ne bulursa toplar, kovuğunu tıka basa doldururdu. "Kış geliyor, hazırlıklı olmalıyım," derdi hep. Meşe ağacı ise çok cömert bir ağaçtı. Dalları herkese gölge, yaprakları kuşlara yuva, meyveleri sincaplara ve diğer hayvanlara yiyecek verirdi. Tırmık da meşe ağacının meyvelerinden faydalanırdı ama hiç teşekkür etmez, sadece toplar toplar kovuğuna taşırdı. Bir sonbahar günü Tırmık yine meşe ağacının altında fındık topluyordu. Kovuğu neredeyse dolmuştu ama o hala durmak bilmiyordu. Ağacın dallarında küçük bir serçe ailesi yuva yapmıştı. Serçe anne, yavrularına yiyecek bulmak için çırpınıp duruyordu. Tırmık serçeyi gördü ama görmezden geldi. "Benim kendi yiyeceğime ihtiyacım var," diye düşündü. Tam o sırada yaşlı meşe ağacı hafifçe sallandı ve yaprakları hışırdadı. Tırmık sanki ağaç konuşuyormuş gibi hissetti. "Tırmık," dedi ağaç sanki, "neden sadece kendin için topluyorsun? Etrafına hiç bakmıyor musun?" Tırmık şaşırdı. "Ama kış geliyor, kendimi düşünmeliyim," diye cevap verdi. Meşe ağacı gülümsedi. "Elbette kendini düşünmelisin ama sadece kendini değil. Bak şu serçe ailesine. Onların da yiyeceğe ihtiyacı var. Paylaşmak güzeldir Tırmık. Paylaştıkça çoğalır, azalmaz." Tırmık düşündü. Ağaç haklı olabilirdi. Kovuğuna baktı. Gerçekten de tıka basa doluydu. Bir avuç fındık aldı ve serçe ailesinin yuvasına doğru zıpladı. Serçe anne şaşkınlıkla Tırmık'a baktı. Tırmık fındıkları yuvaya bıraktı ve gülümsedi. Serçe anne de ona gülümsedi ve teşekkür etti. O günden sonra Tırmık daha cömert bir sincap oldu. Sadece kendi kovuğunu değil, etrafındaki hayvanları da düşünmeye başladı. Paylaştıkça kovuğunun aslında daha da dolduğunu fark etti. Çünkü cömertlik kalpleri de doldururmuş. Meşe ağacı da her zamanki gibi cömertliğini sürdürdü ve ormandaki herkes mutlu yaşadı.